Midilli Adası'nın bilinçaltında plasenta olduğunu biliyor musunuz? Rodos Adası'nın bilinçaltında bebeğin anne rahminde 9 ay yaşadığı sürece plazmayı tutan o incecik zar olduğunu biliyor musunuz? Kıbrıs Adası'nın anne rahmindeki bebek olduğunu biliyor musunuz? Ve o damlaların pıhtılaşarak Ege adalarına dönüştüğünü biliyor musunuz? Ege Denizi'nin kadın cinsel organı olduğunu biliyor musunuz? Çanakkale Boğazı'nın rahim ağzı olduğunu biliyor musunuz? Marmara'nın anne rahmi olduğunu biliyor musunuz? Karadeniz'in ölüm, Akdeniz'in yaşamak, Atlas Okyanusu'nun aydınlığa ulaşmak olduğunu biliyor musunuz? Bunları bilmeden bilinçaltı ortaya konamaz.